Yepyeni bir tarif ile herkese merhabalar. Ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Patlıcanla yapabileceğiniz enfes bir tarif ile geldim. Tarifimize hemen başlayalım. Hamuru için iki su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı kuru maya karıştıralım. Unu azar azar ekleyerek bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz olana kadar karıştıralım. bir tatlı kaşığı tuz. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Unu azar azar ekleyerek pürüzsüz hale gelene kadar çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Evet, hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Üzerini kapatarak mayalanmaya bırakalım. dört adet yıkanmış patlıcanım var. Baş kısmını kesiyorum ve kabuğunun bir kısmını keserek temizliyorum. Patlıcanları uzun uzun ince olacak şekilde videodaki gibi keselim. Evet, tüm patlıcanları aynı şekilde kesmeye devam edelim. Videomu izlerken buraya kadar geldiyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Patlıcanların hepsini doğradıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum.
Üzerini kapatarak hamur ve patlıcanı on dakika dinlenmeye bırakıyorum. on dakika sonra hamurumuz çok güzel bir şekilde kabardı. Evet, patlıcanların kara suyunu, acı suyunu sıkarak alalım. Hamurun içine atalım. Evet, tüm patlıcanları aynı yöntemle kara suyunu, acı suyunu sıkarak çıkartıyorum. Evet, hamurumuzu karıştıralım, havasını alalım. Kalan patlıcanları da içine alabiliriz artık. Patlıcanların her tarafına gelecek şekilde hamura bulayalım. Geniş bir tencerede yağımızı önceden ısıtalım. Patlıcanları hamura buladıktan sonra kızgın yağ atarak kızartmaya bırakalım. Yüksek ateşte patlıcanlarımızı yağ çekmeden kızartalım. Evet, ara sıra mutlaka karıştıralım. Fazla yağını süzerek servis tabağına alalım.
Patlıcanları yağa atarken mutlaka her tarafını hamur gelmesine dikkat edelim. Evet, kızartma işlemine devam edelim. Bu tarifi dilerseniz kabak ile de yapabilirsiniz. Evet, kızaran patlıcan balıklarını fazla yağını süzerek servis tabağına alıyorum. Bir yandan kızartıyorum, bir yandan da patlıcanları yağın içine atıyorum. Evet, kızartma işlemine devam ediyorum. Yağ çekmemesi için yüksek ateşte kızartmaya dikkat edelim. Patlıcan değil, sanki lokum yiyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu yöntemle patlıcan balığını kızartmanızı tavsiye ederim.
Evet, son patlıcanlarımı da fazla yağını süzerek servis tabağına alıyorum. Artık yemeğe ve ikrama hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.